Arkadaşlar, Gotik edebiyat Gotik'in edebiyatta yer bulması Horace Walpole'un Otranto Şatosu adlı eseriyle başlamıştır. Her ne kadar gotik sanat 13. ve 16. yüzyıllarda hakim olsa da bu eser 1764'te yayınlanmakta ve bundan sonra gotik edebiyat hakim olmaktadır. Bu açıdan gotik edebiyat açısından, başlangıç açısından bu eser son derece önemlidir. Arkadaşlar, gotik edebiyatın 3 tane önemli özelliği vardır. Bunlardan birincisi, bir eserin gotik edebiyattan sayılması için birincisi kötülcül, lanetli bir mekanda geçmesi gerekiyor olayların. İkincisi, çözülmesi gereken gizemler ve doğaüstü yaratıkların olması lazım. Üçüncü ise merak duygusunun korkudan ağır basması. Şimdi gelin bunları tek tek inceleyelim. Şimdi birincisi kötümcül, lanetli mekanlar olması. Arkadaşlar, gotik edebiyatta mutlaka bir kötü, bir uğursuz, lanetli bir mekanda geçmesi gerekiyor olayın. Mesela bu bir şato olabilir, saray olabilir, kilise, malikane, mezarlık, orman. Bu gibi kötü, uğursuz, böyle insanı kaygılandıran bir mekan olması gerekiyor. Zaten gotik edebiyata mimariden geçtiği için erken dönem gotik edebiyat eserleri mekan üzerinden kurgulanmıştır. Ve bu gelenek de günümüze kadar devam etmektedir. Yani zaten gotik edebiyat esinlendiği yer gotik mimari. Dolayısıyla mekanlar, olayların geçtiği yerler bu bağlamda önem kazanmaktadır. İkinci özelliğe gelince çözülmesi gereken gizemler ve doğaüstü yaratıkların olması gerekiyor. Gotik varsa gizem de vardır. Çözülmesi gereken bir olay, geri dönmek isteyen bir ölü veyahut da bir ruh, ne olduğu bilinmeyen, diğerlerinden gizlenen bir canavar, geçmişte korkunç şeyler yaşamış ya da korkunç şeyler yapmış, böyle melankolik bir ana karakter olmazsa olmazlardan birisi. Bu ikinci özelliğimizdi. Ve son özelliğimize gelince gotik edebiyatın son özelliği de üçüncü özelliği merak duygusunun korkudan ağır basması gerekiyor. Gotik edebiyat korku edebiyatı ile oldukça paralel gider. Fakat yollarını ayıran ise meraktır. Olayların çözümüne götüren merak korkudan ağır basması gerekiyor. Yani korktuğunuz halde yine de merak duygusundan ötürü o gizemli şeyin üzerine gitme isteğinin çok daha baskın olması gerekiyor. Gotik türü okuyucusuna dehşet duygusunu yaşatırken bir yandan da merakla ilerlemesine izin verilmesi gerekmektedir.
Merhaba arkadaşlar. Orta Çağ'ın karanlık günlerinde mimari ile Tanrı'nın görkemini halka göstermek istediler. Bunun için de olabildiğince yüksek, heybetli, korkutucu yapılar inşa ettiler. İşte böylelikle gotik mimari doğdu. Sanatın bütünlüğü gotiğin mimariden farklı dallara da taşıdı. Bunların en önemlilerinden birisi de edebiyattı. İşte gotik edebiyat da burada çıktı. Bugünkü konumuz arkadaşlar gotik edebiyat. Her ne kadar gotik edebiyat 1750'li yıllarda ortaya konmuş olsa da sunduğu öğeler, çizgiler bize gotik unsurları hissetmemizi sağlamaktadır. Gelin şimdi bu gotik unsurlar nelerdir? Bir edebiyat, bir kitapta, bir romanın gotik olabilmesi için hangi unsurlar içermesi gerekiyor? Gelin birlikte inceleyelim.